Selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizinle ortalığı kasıp kavuran Valorant'ı nasıl kapalı beta'ya ulaşabileceğinizi ve nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle size kapalı beta'ya nasıl dahil olabileceğinizi göstereceğim. İsterseniz bunun için yapmanız gerekenlere bir göz atalım. İlk olarak internet tarayıcımıza giriyoruz ve Valorant yazıyoruz. En başta çıkan link Riot Games'in 5'e 5 rekabete dayalı karakter nokta nokta Valorant falan bir şeyler yazıyor. Bu direkt zaten şeyin sitesi, Riot Games'in sitesi. Bu oyunda Riot Games'in olduğu için şaşırmayın.
Vay canına!
Eğer bir Riot Games hesabınız varsa, yani LoL'den eski bir kalan hesabınız varsa, eski demeyeyim hala da oynuyor olabilirsiniz onu bilemem. Veya yoksa da hesap oluştur kısmından hesap açabilirsiniz. Benim hesabım olduğu için oturum aç diyorum. Giriş yapmıştım ben, şifremi de yazıyorum. Şifremi yazıp giriş yaptıktan sonra burada durumunu kontrol et diye bir buton var. Buna basıyoruz. Bu buton bizi aşağı indiriyor. Buna basmak zorunda değilsiniz hatta. Direkt böyle inebilirsiniz de. Hesapları bağla kısmına geliyoruz. Hesapları bağla kısmına geldikten sonra bizi Twitch'e yönlendiriyor. Twitch'e yönlendirdiğinde burada Riot Games hesabımızı bağlamamız için bir bölüm geliyor karşımıza. Burada bağlan diye bir buton olacak. Ben bağladığım için tekrar bağlamama gerek yok. Tekrardan e-postanızı ve şifrenizi girdikten sonra bağlanıyorsunuz. Bu çok kolay bir kısım zaten. Hesabımızı bağladıktan sonra tekrardan siteye geliyoruz. Burada Valorant yayınlarını izle diye bir buton var. Buna basıyoruz. Direkt Twitch'e gidiyor. Twitch'te Valorant yayını yapan burada yayıncılar var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Vıtıcın, Mithrain, Unlost, Jahrein. Önünüze gelen hepsini izleyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Daha çok drop açık yazan başlıklardakileri izlerseniz siz için daha yararlı olacaktır. Çünkü bunlar da yayıncılar da sizin için key dağıtıyor. Tabii şöyle bir şey var. Siz hesabınıza bağladığınız için burada Valorant gördüğünüz gibi buna giriş yapıyorum. Bunu da göstereceğim birazdan indirmeyi. Burada kullanıcı adı ve şifremizi girdikten sonra oyuna giriyor. Eğer kapalı betayı hak ettiysek. Bunu da nasıl hak ediyoruz? Yayıncıları izleyerek. Belli bir süre izledikten sonra otomatik olarak verir zaten bu diye düşünüyorum. Tabi biraz da şans gerek. Elinde sonunda çıkacak abi oyuncunuz. Ama neden önden oynayamıyorsunuz değil mi? Şimdi oyunu nasıl indirebileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. İsterseniz geçelim. Yayıncıları izledik. Kapalı beta'ya eriştik. Bu arada arkadaşlar ödülü nasıl kazandığınızı merak ediyorsanız şuradan bildirimler kısmından size bir bildirim gelecek. Burada söyleyecek ki siz Valorant ödülünü hak ettiniz, tebrikler, güle güle kullan falan bir şeyler yazacak. Veya mail olarak da bilgilendirilecek. İndir ve oyna tuşuna basıyoruz. Buradan nereye indireceğini seçiyorsunuz. İndiriyor. Şurada şu şekilde, nerede lan? Şurada valorant.exe. Kur tuşuna bastığınızda kurmayacak. Şerefsizlik yapacak. Size böyle bir ekrana getirecek. Sonra buraya hesabınızı gireceksiniz.
Hayda dur lan, şifremi Yo, adımı yanlış yazdım. Buradan girdikten sonra oynadınız bak diyor. Oynadınız bak diyor. İşte böyle bir ekran gelecek. Tabii bu ekranın gelmemesi için sizin bu oyunu hak etmiş olmanız gerekiyor. Yani şanslı olmanız gerekiyor. Bir de yayıncıları çok izleyin. Yani alt taba alın şu yayıncıları abi. Nerede? Bak Annos açmış yayını. Kapat sesi. Al alt taba. Gir abicim ne oynayacaksan oyununu. Hangi oyun oynayacaksan. CS mi oynuyorsun? Rainbow mu? Ben ilgilenmem. Oyun oyununu. Bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklamaya koyarım Discord'da zaten. Bütün videolarda da var. Burada siz de oyuncu bulabilirsiniz arkadaşlarınıza. Bakın reklam da izin var. Önüne gelen reklam yapıyor. Hadi bakayım siz de gelin reklam yapın. Sonra bir ban yiyin. Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.